Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir oyun videosunda herkese selam. Minecraft bildiğiniz üzere ve yepyeni bir survival serisi yapıyoruz. Önceden bir 8 oyun toplamışım arkadaşlar, fazla değil. Yani az oynadım ve hilelere kapalı oynuyoruz. Yepyeni bir seri bu arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle bir crafting table yapalım arkadaşlar. Ay yanlış. Arkadaşlar bana Minecraft'la ilgili bilgiler verebilirsiniz alttaki yorumlara yazarak. Ne var üstümde ya? Evet tamam. Bütün topluyoruz. Tamam, güzel bir odun topladık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar normal oynuyoruz. Yani zor falan değil arkadaşlar. Normaldeyiz. Bayağı acıkmışız. Allah, kapı kapandı. Gerçekten çok kötü bir yere düşmüşüz arkadaşlar. Ağaç bir kere biterse vallahi biz de bitiririz. Yani kısaca ağaç biterse biz de bitiririz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle yapalım. Yeni şarkımız geliyor.
Ama şurayı şöyle keselim. Şuraya hemen bir ev yapalım. Buraya mı yapsak? Küçük bir kulübe yapalım arkadaşlar. Ha. Arkadaşlar evimiz çok küçük olmuş olabilir. Bence de çok küçük bir ev yaptık. Ama idare edecek arkadaşlar. Gittikçe bölüm büyüteceğiz. Ve evimiz de bayağı büyük olacak gittikçe yeni evlere taşınacağız. Şöyle hemen crafting table yapmayı unuttuk evin için arkadaşlar. Crafting table ev olur mu? Şuraya koyalım hemen şöyle. Hemen şöyle. Şuralara şöyle alalım. Evet, güzel gidiyoruz. Adamımız bayağı acıkmış arkadaşlar. Evet, şöyle bir tane kapı yapalım. O şeyimiz kalmamış. Ben bekleyin arkadaşlar. Geliyorum. Şöyle de bir şey yapalım. Yeni bir balta yapalım.
Ben şunları alalım. Bayağı acıkmışız. Gerçekten de bayağı acıkmışız ya. Of. Odunumuz çok az kalmıştı. Odun operasyonuna yükseldik. Ve bizim acilen taş bulmamız lazım. Ocak yapalım, bir de kömür. Olmadı odundan da yaparız ya. Kömürümüzü. Of. Elma varmış. Bunları dikelim. Şunlar. Elma yedik, güçlendik arkadaşlar. Bayağı bir taş toplayalım. Bu arada arkadaşlar bayağıdır Minecraft oynamıyordum. Bir ay oldu Minecraft oynamayı unutmuşum oyunu bayağı ama gerçekten eski oynayışım gibi oynuyorum. Bayağı iyiyim oynarken. Evet, yeni bir şarkı geliyor. Hoppa. Belki kömür buluruz ya. İnşallah kömür buluruz da. Çünkü bana kömür bayağı lazım arkadaşlar, biliyorsunuz. Oo, 41 tane. Vallahi güzel toplamışız. Evet. Güzel bir iş. Şu yukarıya da baksak mı acaba? Evimiz sanki yere girmiş gibi arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ne yapacaktık biz beyler? Alalım. Ay şöyle aa, yanlış yere koydum. Şöyle alalım. Evet, şunu ne yapacaktık? Beyler. Ha, beyler şunu. Aa, bayağı atmış. Bekle, şunun arkanı yaparız beyler.
Neyse boş ver, tavanı birazcık şey olsun. Ama bizim acilen yün bulmamız lazım. Yün nereden bulacağız arkadaşlar? Geceyi herhalde burada geçireceğiz. Hemen şöyle alalım, atalım. Pişirsin. Bu böyle gecelik yapar bize. Bizim kılıcımız yok. Biz nereye gidiyoruz? Hani böyle. Evet. Aynen. Aynen. Biz kılıçsız nereye gidiyoruz beyler? Kılıç bize çok lazım. Alalım şunu şöyle dörde. Onu da dörde koy. Evet, bitirdim. Bir şey yok. Bekleyin biraz arkadaşlar. Şunu da takalım. Aynen. Şöyle üstten bir bakış yapak mı? Oo. Gerçekten gerçekten manzara süperdi. Öl. Süper. Bir şey yok değil mi? Yün nasıl yapılır acaba ya? Yün yapımını hiç bilmiyoruz arkadaşlar. O Creeper. Gel güzel kardeşim, gel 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 gel, patlama patlama. Abi lütfen, abi lütfen. Yapma bunu bana ya. Tüm itemlar gitti arkadaşlar. Hemen aynı yerimize gidelim tekrardan. Önceden 12 metre buradaysa. Evet, evimiz buradaydı. Evet, bu yes ve bulduk. Ya, o lanet Creeper ile ölmedi. Belki doğru ya, kendini patlattı. Evet, şunları alalım ve eve doğru. Oh, oh. İkinci bir Creeper patlama. Köylü var. Lan! Allah bela. Arkadaşlar evin içine cadı girmiş. Arkadaşlar yani gözünüzü seveyim. Ya yeni bir ev yaparız arkadaşlar. Bu videomuz da buradan sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.